Gitmedim efendim. Gitmek isterdim ama gitmedim. Güzel, kötü bir insan görmediğim için. İyi yani, merak da ediyorum, gitmek de istiyorum ama Allah nasip ederse giderim inşallah. Mevlana'ya hakikaten eskiden çok gitmek istedim. İnşallah nasip olur yani. Heh. Konya'nın neyi meşhurdur efendim? Etli ekmek değil mi? Onu bilmem. Baharatçıları. Baharatçıları. Konya'yı merak ediyorum. Konya'ya gitmek istiyorum. Allah nasip ederse giderim inşallah.
Şehir anlamında gerçekten güzel. Şehirleşme planlama anlamında da gerçekten güzel bir şehir. Yaşanılabilecek bir kent. Konya'nın Mevlana'sından tut etli ekmeğine varana kadar. Sabahleyin mesela kendi sayfamda paylaştım. Beyşehir'deki Eflatun Pınarı'nı söylüyorum. Hatilerin, Hititlerin oraya kadar geldikleri yerler. Ne bileyim, Beyşehir'de o kadar güzel el işlemesi camilerimiz. Ha bir de Konya dediğim zaman aklıma ilk gelen yerlerden bir tanesi Sille'dir. Sille'ye gidip bir sabah kahvaltısı yapmanız lazım değil mi? En azından bir de Konya Belediyesi gerçekten oradaki ilk kiliseyi de restorasyonuna uğrattı. Güzel de bir işlem yapmış oldu.
Konya'da aklımıza Konya dendiği zaman hem tarımda hem de manevi alanda yüksek bir şehir olarak görüyorum. Konya Mevlana şekeri meşhur ama bence en meşhuru Mevlana'nın orada olması. Bir alimin orada olması bence en değer katan Konya'ya bu. Konya etli pidesi var. Etli ekmeği var, özür dilerim. Etli ekmeği var. Onunla meşhur. Konya'da aynı zamanda Konya ne diyelim, tahıl ambarı bir şehir. Tahıl ambarı bir memleket. Konyalı deyince bize ilk etapta dürüstlük akla geliyor bir yönde de. Konya'yı o yönde ben öyle görüyorum.
Vallahi Konya güzel büyük bir şehrimiz. Yani Konya'nın daha güzel olmasını da dileriz. Konya ile ilgili söyleyeceğim bir şey yok. İsteğimiz daha da büyümesi, bir endüstri şehri olması, katkı sağlaması. Bir şehir olarak bir şey diyemem. Geldim Konya'ya geldim. Mevlana şeyini ziyaret ettim. Bir de geçerken otobüsleriyle geçtik yani oradan başka. Abi Konya Tandır diye bir şey var. <laughs> Onun Başka da bilmiyorum yani. Ya işte onu ha evet. Etli ekmek evet evet. Onu biliyorum. Bir de Mevlana'sı var işte müzesi var meşhur olan.
Gittim. Konya'yı beğendim, gayet güzel. Düzgün şehir. Gezilirken manevi değerleri var. Oraları gezdim. Alaaddin Tepesi'ni gezdik. Mevlana Hazretleri'ni ziyaret ettik. Tabii ki olmazsa olmaz etli pidesini yedik. Etli ekmeğini yedik. Evet, gezdik geldik. Etli ekmeği meşhur. Evet, Mevlana manevi değerleri olarak Hazreti Mevlana meşhur. Şems Tebrizi. Aklıma gelenler bunlar şimdilik.
Ben Konya'da çalıştım. Konya güzel. Konya bir etli ekmek ve fırın kebap.
Ben de Konya'ya gittim. Her yıl 5-6 yıldır mütemadiyen giderim yani bir kere. İşte Etli Pidesi, Mevlana'sı, Alaaddin Tepesi, oraları gezdim.
Ve Türkiye'de en düzenli şehir. Temizlik bakımından, şehirleşme bakımından, kentleşme bakımından yani Türkiye'de diyebilirim ki en düzgün şehir. Yani çünkü orada yaşadım, kendim orada yaşadım. Ben orada tam 5 sene 2009-14 arası.
Evet, daha önce gittim. Valla ben açıkçası Konya'yı seviyorum yani. Bir Kırşehirli olarak da zaten yakın memleketler. Ya Konya'nın havası olsun, suyu olsun, coğrafyası olsun. Yani birbirinden güzel mekanlara, müzelere sahip. Özellikle Mevlana Müzesi ve Alaaddin Tepesi'nin olduğu yerler. Yani gerçekten güzel. Konya'nın etli ekmeği meşhur. Bizim oralarda kıymalı pide denir tabii ki. Bir de triti varmış sanırım. Özellikle Alaaddin Tepesi'nin oralarda bir ünlü bir tritçisi varmış ve genelde öğlen 3 olmadan bitermiş yemeği. Öyle duydum. Evet. Bir de düğün yemekleri meşhur. İşte bamyasıdır, şundur bundur bayağı çeşitli ve zenginmiş. Konyalı arkadaşlarım anlatır. Evet.
Konya'ya gitmedim ama merak ediyorum. Etli ekmeğini, Mevlana'sını merak ediyorum. Ya güzel şehirdir yani, dini açısından çok önemli bir şehir. Hem yüz ölçümü açısından büyük. Ya güzel şehir yani. Diyeceklerim bu kadar.
Gitmeyi düşünüyorum. Güzel bir yer. Hani inşallah giderim ya okuldan sonra. Konya'nın nesi meşhur? Bir etli ekmek falan oralardan geliyor galiba. Onları biliyorum. Yok yani Konya'ya pek bilmiyorum ben aslında öyle söyleyeyim kültürünü falan. Kayseri taraflarına gitmek nasip oldu da Konya olmadı şu an maalesef.
Konya'ya gitmek için hiç gitmedim. Bir sefer Antalya'ya gidecektim. Orada bir 7-8 saat konaklama olmuştu. O kadar. Konya'nın Mevlana'sı meşhur. Öyle diyeyim. Hani herkes genelde yemek kısmına takılır ama bir şehri şehir yapan aslında kültürüdür. Ya da Mevlana kültürüyle özdeşleşmiş bir şehir.
Ben etli ekmeğinden ziyade Mevlana'sı meşhur diyeyim.
Konya'ya bir defa gittim, şey yapmadım yani. Öyle uzun kalmadım. Ama Konya'nın nesinin meşhur olduğunu ben sana söyleyeyim. Eskilerin bir lafı var. Konya'nın manyağı, Afyon'un kaymağı meşhurmuş. Öyle derler. Eskiden öyle diyorlardı. Bilmiyorum şu anda nesi meşhur bilemem. Yalnız Mevlana'sının meşhur olduğunu biliyorum. Allah mekanını cennet etsin. Mevlana evliya zaten. Hacı Bayram gibi veya diğer evliyalar gibi. Bursa'da çok evliya var. Konya bir saat kaldım. Bir saat fazlasıyla. Geze fırsatım olmadı. Yok. Yok. Sade bir kuru suyunu içtim ya.
Gittik. Çok güzel bir şehir. Ben etli ekmeğini. Tabii canım, o da var. Etli ekmeği meşhur. Şekeri meşhur. Bir de ovası meşhur. İnsanları daha çok meşhur. Adam gibi adamlar. Ben Gümüşhaneliyim ama Konyalıları da severim. Vatansever adamlar. Yemeklerinden etli ekmeğini yedim. Etli ekmeği meşhur. Yedim, yedim. Çok güzel. Bir daha gidersem tekrar yiyeceğim. Tabii. Lezzetli. Hızlı tren bedava olduğu için gidip geliyoruz.
Bir kere gittim. Yolları çok genişti, büyüktü. Özellikle etli yemek yedim. Ahi Fırın diye bir yer vardı. Bir restoran. Orada etli ekmek yemiştim. Bayağı da tavsiye ederim. Güzeldi, lezzetliydi. Öyle pek bir zaman geçiremedim onun haricinde Konya'da. Şehir merkezini arabayla böyle yol üzerinden geçtiğimiz için pek şansım olmadı gezmek. Genel anlamda güzel, derli toplu bir şehir, düzenli bir yerleşimi var. Gayet güzel bir şehir. Gitmek isteyenler de buradan tavsiye ederim.
Evet, gittim. Güzel şehir ama pek insanlara <laughs> beğenmedim açıkçası. Yani biraz daha böyle şeyler, yobaz tarzında. Şey, etli ekmek. Evet, yedim. Bizim kıymalı pidemiz gibi. <laughs> Ama güzel yani tadı. Sevdim yani. Meşhur. Hani ben yemek, direkt yemek olarak girmiştim konuya.
Ben gitmedim. Hiç gitmedim ama yani Konya'dan benim arkadaşlarım var ama ben öyle yobaz olduğunu <laughs> düşünmüyorum. Ben seviyorum aksine. Tabii ki etli ekmeğini duydum. Yani ben de duydum ama ben yemedim. Kayseri cıvıklısı gibi bir şey aslında. Etli ekmek de o. Onun dışında da çok bilmiyorum. Tabii tabii yani şimdi Ankara'da da birçok yerde Konya etli ekmek diye geçtiği için benim duyumum da oradan açıkçası.
Ya biz de gittiğimizde şeyler hep tabelaların üstüne etli ekmekler yazıyordu yani.
<laughs> Ama gerçekten de yemedim.
Hiç o kebap mebap görmedim de hep etli ekmek yazdığı için direkt olarak onu söyleyebiliyoruz yani bizler de.
Bir defa gittim. Güzel. Güzeldi, benim gittiğimde güzeldi. Ama 20 sene falan oldu ben gideli. 20 sene kadar oldu. Ya işte o etli ekmeği derler.
Bir de Mevlana'nın yeri olduğu için etli ekmek diyorlar ama etli pide mi diyorlar? Evet. Şeyde yedim ben. Konya'nın bir kazası daha var. Yok. Akşehir. Akşehir. Isparta Karaağaç'a giderken orada yemiştik.
Tabii ki Konya'da okuyorum. Konya'nın yaşamı rahat. Ulaşımı kolay. Ankara'dan daha büyük yüz ölçümü olduğu için geniş yerleşmiş. Ama bir yerden bir yer 2 saat sürse de kesinlikle rahat. Tek araçla gidilebiliyor. Tek araç demeyeyim de gidilebiliyor yani, rahat, çok rahat. Ankara'ya göre otobüs seferleri daha sık değil kesinlikle. Daha seyrek. Ama dümdüz olmasının çok büyük bir avantajı var kesinlikle. Yürümek yani çok rahat. Bisikletle her yere gidebiliyorum. Tabii ki etli ekmeği meşhur Konya'nın da. Ankara'nın asfala lahmacununu yerim kesinlikle. Konya'nın etli ekmek, aynen etli ekmeği güzel. Düğün pilavı çok duydum. Sonra bu tahinli şeyleri var, börekleri var sanırım. Börek mi? Bilmiyorum tam. Kesin biliyorum. Yemedim. Düğün denk gelirsem de alacağım ama kesinlikle.
Hayır, gitmedim. Etli ekmeğini biliyorum. <laughs> Başka da bir şey bilmiyorum. Evet, yedim. Bence çok güzeldi. Başka herhangi bir şey bilmiyorum. Eğitim açısından iyi olduğunu biliyorum üniversitelerinin. Sonra herhangi bir bilgim yok. Eğitim açısından bilme sebebim de orada okuyan arkadaşlarım tarafından.
Konyalılar kadim bir medeniyetin güzel temsilcileridir. Tek kelime, yani tek cümleyle böyle ifade ederim ben. Tabii Konya'yı benim gözümle görmek lazım. Çoluğundan, çocuğundan, yaşlısından, gencinden hepsiyle yüz yüze geldim. 10 yıl görevim süresince onlarla beraber oldum. Bir aile gibi olduk onlarla. Dolayısıyla Konya'yı çok iyi tanırım ve çok severim. Konyalıları da çok severim. Evet, ben onların hayranıyım. Onların özellikle ziyaretlerine gittiğimde beni evlerinde misafir ettikleri zamanları unutmam. Bana geldiklerini unutmam. Benimle tartıştıklarında, paylaştıklarında onlara hep yapıcı davrandım. Yani öyle hatırlıyorum. Belki yanlışlarım olmuştur yani onu çok da iddialı konuşmamak lazım ama Konya her güzelliği hak eden bir il. Ve Konya Türk siyasi tarihine çok büyük katkılar veren bir il. Konya nasıl düşünüyorsa Türk siyasi hayatı o şekilde şekillenir. O şekilde yönlenir. Ve Konya aldığından çok çok daha fazlasını veren bir ildir. Veren bir ildir. Yani vericidir yani. Öyle cömerttir. O medeniyetin has bir evladıdır. Has bir üyesidir Konya. Hem tarihiyle hem kültürel değerleriyle hem insani değerleriyle hep önde olmuş bir ildir. Ben sadece Konyalı olmakla övünmüyorum. Konyalıları sevdiğim için de övünüyorum.